Kızılbaş demişler bizlere. Başı kara olmaktansa sırtı sarı olmayı yeğleriz. Ne mutlu Kızılbaşım diyene. Ne mutlu Ali'nin askeriyim diyene. Ne mutlu ki Ehli Beyt'i sevip sayanlara. Ne mutlu ki İmam Ali'nin yolundan gidenlere. İmam Ali'nin yolu hak yoludur. Adalet, merhamet, mazlumun yanında olma yoludur. Namaz kılmak, oruç tutmakla İmam Ali'nin yolundan gitmek olmuyor. Adaletsiz olacaksın, merhametsiz olacaksın, hakkaniyetsiz olacaksın ama namazını kılıp oruç tutacaksın. Diyeceksin ki ben İmam Ali'nin yolundanım. Ben İmam Ali'yi seviyorum. İmam Ali'yi sevmek Alevilikse ben sizlerden daha çok Aleviyim diyeceksiniz. Yok öyle ya. Sende adalet yoksa, sende merhamet, hakkaniyet yoksa, Alevi olsan ne çıkar, Sünni olsan ne çıkar? Mazlumun yanında değilsen, eline beline diline sahip olmuyorsan, 73 milleti bir gözle görmüyorsan, Alevi olsan ne çıkar, Sünni olsan ne çıkar? Kızılbaşım Aleviyim, hem Aliyim hem deliyim. Horasan'dan bir veliyim, varsın desinler Kızılbaş. Ali'nin askeri kızıl giyerdi, hiç durmadan düşman üzere giderdi. Yezidler bunlara Kızılbaş derdi, Kızılbaş'tan gelir adımız bizim. Bizim Kabe'miz insandır güzel canlar. Çünkü insan hakta, hak insanda. Ne ararsan var insanda. Çok marifet var insanda. Madem ki ben bir insanım. Hak bizlere şöyle buyuruyor, diyor ki, ben yere göğe semaya arşa sığmadım. Bir mümin kulumun gönlüne sığdım diyor. Hak bize şah damarımızdan daha yakın değil midir? Hak bizim gönlümüzde değil midir? Yunus Emre'nin şöyle çok güzel bir sözü var. Diyor ki Yunus Emre. Yunus Emre der hoca bin var hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Pir Sultan Abdal'ın da dediği gibi bizim Kabe'miz kamil olan insandır. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.